Salgında işsiz kalan binlerce müzisyen dayanma sınırının sonuna geldi. Müzisyenler Sendikası verilerine göre pandemiden bu yana canına kıyan müzisyen sayısı 102 oldu. 1000 liralık devlet yardımını alabilenler belediyelerin erzak desteğiyle açlığa ve yoksulluğa karşı mücadele veriyor. Kültürü, yaşam tarzı, icatları, sanatı, müziğiyle binlerce yıllık geleneği olan bu topraklar adeta geleceğini yitiriyor. Oysa buradan, yani Anadolu'dan kimler geçmedi ki? Medeniyetlerden biri Frigyalılardı mesela. Mucittiler. Frigyalı Marsyas'ın icadı bugün bile tüm kültürlerde bir şenlik havası estiriyor. Marsyas bulduğu kamışa 7 delik açarak kendisine bir düdük yapmıştı. Bu düdük bugünkü kaval, ney, flüt ve klarnetin de atası sayıldı. Genç Frigyalı icadını başıboş da bırakmadı. Aynı zamanda onu fırsat bulduğu her an üfledi. Günün birinde yine bir zamanlar gür ormanlarla kaplı Frig Vadisi'nde dudaklarında flütüyle dolaşırken güzel sanatların tanrısı Apollon'la karşılaştı. Üç tellileri çalışı dillere destan olan Apollon'a meydan okudu. Apollon bu küstahlığa çok kızdı. Ancak yarışmadan da kaçmadı. İkisi arasında yapılacak müsabaka için bir jüri belirlendi. Jüride güzel sanatların koruyucusu olarak bilinen 9 peri kızının yanı sıra meşhur bir de isim vardı. Frig kralı Midas. Apollon'un lirini ve Marsyas'ın flütünü can kulağıyla dinledi. Her ikisi de büyülüydü. Ama Midas'ın gönlü hemşerisi Marsyas'tan yana kaydı. Marsyas yarışmayı kazandı. Çılgına dönen Apollon Midas'ı sert bir biçimde cezalandırdı. Senin kulakların hiç iyi duymuyor. En iyisi onları büyütelim diye bağırdı. Gerisi bilindik bir hikayeydi. Zurnanın son deliğiydi. Midas'ın eşek kulaklarını bilmeyen neredeyse yoktur. Peki ya Marsyas'ın başına gelenleri? Ona yapılanlar Midas'ın acılarını bile gölgede bıraktı. Apollon flütün mucidi genç Frigyalı'ya olan kızgınlığını onun derisini yüzüp bir ağaca gererek gösterdi. İşte bu nedenle derler ki Anadolu'da ne zaman bir flüt, kaval ya da klarnet çalsa ötelerden bir yerlerden bir de davul sesi duyulur. Sesi dikkatli dinleyenler onun ne kadar hüzünlü olduğunu da anlayacaktır. Türkiye'yi istila ettiler. Masalını, mitolojisini, binlerce yıllık kültür mirasını, mucidini, müzisyenini heba ettiler. Artık o hüzünlü sesleri bile duyan neredeyse hiç kimse kalmadı.